Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte etkinlik askerlerinden farklı yepyeni bir kraliyet şampiyonu yürüyüşü saldırı paylaşacağım arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız çok ama çok mutlu olurum. Etkinlik askerleri varken bu orduyu kullanmam diyebilirsiniz ki doğrusunuz, haklısınız. Ama sıkıldık ya artık etkinlik askerlerinden. Farklı şeylerin paylaşımını yapmam gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu doğrultuda ordu kombinasyonunu sizlere sunuyorum. Ordu kombinasyonumuz bu şekilde. Nasıl bir kombinasyon? Öncelikle bunu anlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar öncelikle saldırımızı direkt Zeppelin'le başlatıyoruz. Zeppelin içerisinde ejderler var. Böyle ağır savunmaların olduğu, hatta bir tane de rakip kahramanın bulunduğu bir bölgeye indirim sağlayıp oradaki kahramanı ve savunmaları temizleyeceğiz. Ejderlerimizi öfke atacağız. Daha sonrasında savaşa kraliçemizi dahil edeceğiz. Kraliçemizde aksiyon figürü var ve ayna var arkadaşlar. Buradan kraliçeden bir verim alırken aynı zamanda kraliyet şampiyonumuzu gönderip onunla da bir yürüyüş yapacağız. Tüm bölgeyi temizlediğimizde böyle köyü yarısına kadar temizlemiş olacağız. Sonrasında da ejder binicilerimizi sahneye süreceğiz. Ve ejder binicilerimiz zaten direkt savunmalara gittiği için koruyucu ve minyon prensle de verimli olacaktır. Sonrasında da köyün üçleme işlemini gerçekleştireceğiz. Taktik plan bu şekilde. Saldırıma geçiyorum. Saldırı yaptığımda çok daha net bir şekilde aktaracağımı düşünüyorum. Evet, Zeppelin için direkt bölgemiz sanki hazır gibi duruyor arkadaşlar. Bakınız, sağ köşe Zeppelin atımı için gayet makul bir nokta. Şuradan Zeppelin'imizi seçelim. Önden balonlarımızı atıyoruz. Şu şekilde balonlarımızı gönderip Zeppelin bırakımını yaptıktan sonra bu alanda hemen bir öfke büyüsü patlattım. Öncelikle balonlar çıktı. Şimdi ejderlerimiz çıktı. Balonlarla birlikte ejderimiz buranın verimini veriyor abicim. Alt taraftan bir kraliçe gönderimi yapıyorum. Buradan Kane'i kendimize katıp daha sonrasında da Yeter'i keseceğiz. Buradaki temizliğimizi yaparken eş zamanlı olarak kraliyet şampiyonumu atıp direkt özelliğine basıyorum. Roket mızrak an itibariyle devreye girmiş konumda. Duvar kırıldı. Buradan kraliçem de içeri girsin diye dış taraftan hemen barbarlarımı gönderdim ve kraliyet şampiyonu yürüyüşüm de an itibariyle başlamış durumda. Kraliçenin özelliğini bastım. Çünkü orada Yeter bizleri mahvediyordu. Şimdi de şampiyonumuza görünmezliğimizi göndererek ilerleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Merkez etaba doğru getirdik ve bu alanda şampiyonumuza görünmezlik atmaya devam ediyoruz. Bir yandan da görmüş olduğunuz üzere kraliçemiz sol tarafın temizliğini gerçekleştirmektedir. Merkez etaptaki öfke kulesi noktasını şampiyonla birlikte çok rahat bir şekilde temizleyeceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü koridoru baktığınızda mükemmel oluşturduk. Hemen bir süper duvar kırıcı takviyesinde bulundum kraliçemiz için. Fakat kraliçemizi orada kaybettiğimizden dolayı biz şampiyon yürüyüşümüze devam ediyoruz. Şuradan birazcık minyon bıraktım. Yan tarafa sopacı gidiyor. Abi sopacıyı görme şampiyon. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
<laughs> Şuradan biz dev devi çıkartalım arkadaşlar. Yan taraftan. Burada da kraliyet şampiyonumuza bir görünmezliğimizi attık. Şimdi de merkez etaba doğru ilerletirken hemen ejder binicilerimi, koruyucu ve minyon prensimi gönderdim. Yan tarafa bir görünmezlik de attım. İstediğim gibi görünmezlik atamadım. Ya sopacının götünden ayrılmayan bir şampiyon görmüş olduk burada. Yani onun piyasaya çıkması bizi baya baya bozdu diyebiliriz. Sıkıntı yok. Yine alacağımız verimi aldık arkadaşlar. Temizlik askerlerimizi de gönderdik. Şimdi püskürtücülere doğru bir ilerleyişimiz söz konusu. Minyon prensimiz yan tarafta. Belediye binası etabına da koruyucuyla birlikte ejder binicilerimiz gitmektedir. Koruyucu özelliğimizi bu alanda kullanabiliriz. Minyon prens merkezi temizledikten sonra o da desteğe gelecektir. Arka taraftan temizlik askerlerimi göndermiş bulundum. Şimdi de belediye binasına doğru ordumuz dönecektir. Minyon Prens'in özelliğini zaten burada yapıştırınca arka taraftaki savunmaları da durdurduk. Püskürtücüleri de engelledik ve rahatlıkla ordumuzun arka tarafa ilerlemesini sağladık. Yani şu sopacı işlemimizi bozmasa merkezde hiç savunma kalmayacaktı. Ama kraliyet şampiyonu sopacının götünde dolaşacağım diye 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 peşine takıldı ve bizleri birazcık süreden etkilemiş oldu arkadaşlar. Onun dışında gördüğünüz gibi ejder binicilerimiz bol bol hayatta ve tertemiz bir 3 yıldız almış oluyoruz. Minyon Prens'e de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Son 12 saniyemiz ejder binici ve minyon altın toplayıcıyı da aldıktan sonra net bir şekilde savaşımızı tamamladık. Devam edebiliriz. Kraliçede Devok'u iptal ettim ya arkadaşlar. İnadına sürekli görünmezlikli düzenler geliyor fark ettiyseniz. Şimdi bazı hesaplarda da kraliçe yükseltmesi yapıyorum mesela. Orada da direkt görünmezlikli düzenler geliyor. Yani sanki adamlar bunun farkında bana öyle düzen veriyormuş gibi. Şimdi dostlar yine bir köşeden Zeppelin gönderimini yapacağız. Hangi köşe diye bakıyorum. Bir bölgeyi temizledikten sonra yine aynı şekilde girişimizi yapacağız. Şuradan giriş yapalım arkadaşlar. Öncelikle balonlarımızı gönderelim ve Zeppelin'imizi bırakalım. Buradan Minyon Prens avlarız. Bizim için keyifli olur. Şöyle bir öfke büyüsü attıktan sonra Zeppelin'imi patlatıyorum. Hava savunması da almış oluyoruz. Diğer köşeden kraliçemi gönderdim. Kraliçenin iç kısma girebilmesi için süper barbarlarımı gönderip süper duvar kırıcı takviyesinde bulundum. Şuradaki dev devi de açalım arkadaşlar. Gayet makul bir temizlik yapmış oluyoruz. Kafamız baya baya rahatladı. Şimdi ne yapıyoruz? Şampiyonumuzu merkeze atıp hemen görünmezliğini aktif etmek için belediye binası tarafına doğru yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Burada roket mızrak devrede, Klan Kalesi askerleri geldi. Burada Klan Kalesi askerlerine de hasar veriyoruz. Kraliçe güzel değil mi ya? Kraliçe güzel. Şöyle bir görünmezlik atalım, orayı rahatlatalım. Kraliyete bu arada görünmezlik atmadım. Şimdilik beklemedeyim. Buradaki buz tasını da patlatalım istedim. Evet, buz tasını da an itibariyle patlatmış olduk. Şöyle bir görünmezlik atıyorum ve sopacıyı yan taraftaki kraliçeye yönlendiriyorum. Bir görünmezlik daha attım. Şimdi monolite doğru geldik. Monoliti almaya başladık arkadaşlar. Şampiyonla birlikte monoliti aldıktan sonra yan tarafa doğru ilerleyişimizi sağlayacağız. Elimizde bolca görünmezlik büyümüz mevcut.
Bir görünmezlik dağıtıyorum. Bu sefer sopacıyı görmedi Allah'tan. Ya şu ordu kampındaki savunma askerleriyle saldırı askerleri gittikten sonra bu kombinasyon mükemmel olacak. Bilginiz olsun. Şöyle bir görünmezliğimizi daha atalım. Koridor net bir şekilde oluştu arkadaşlar. Bir görünmezlik daha attıktan sonra üst taraftan saldırıya başladım. Hemen koruyucumu göndereyim. Minyon prensimi bırakayım. Belediye binasında buradan şampiyonluğu almaya çalışıyorum. Belediye binası da indiğine göre köyde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir saldırı yaptık ki bence net bir 3 yıldızı hak ettik. Şurada da koruyucu özelliğimizi yavaştan basalım dilerseniz ve arka tarafa da minyonlarımızı paslayalım. Baykuşumuz da geliyor. Sol taraftan da şuradaki depoya bir minyon takviyesinde bulundum. Bir dakika gibi bir süremiz var. Minyon prensimizin özelliğini basalım. Hava savunmasını durduralım. Köydeki bütün savunmaları temizledikten sonra bina desteğine, minyonlara destek ejder binicilerimiz de gelecektir. Bu saldırıyı ben çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Yani etkinlik ordusu kadar güçlü bir ordu diyebiliriz. Tabii etkinlik askerleri baya baya bozuk ama bu taktiği yaptığınızda baksanıza neredeyse bütün ejder binicileriniz hayatta kalıyor. Sadece belki süreden bir problem yaşayabilirsiniz. Onda da zaten çok fazla sıkıntı yaşandığını görmedim. Temizlik askerlerinizi güzel bir şekilde değerlendirirseniz hiç problem yaşanmayacaktır. Klan Kalesi kaldı arka tarafta, oraya giden ordumuz var. Yan taraftaki yeter çıktı ama çok umrumuzda değil. Saldırımızı tamamlamış bulunuyoruz. Buyurun 3. savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde son zamanlarda aktif olarak kullanılan bir düzen karşımıza çıktı. Bizim klanda da kullananlar vardı arkadaşlar. Şimdi buradaki başlangıcımız şuradaki zehir kulesi noktası olabilir diye düşündüm. Püskürtücülerin arkasından girebiliriz. Monolit ve ateş atarların arka tarafı olmuş oluyor. Kraliçemi monolite doğru gönderirsem, şampiyonu devreye sokarsam güzel bir şeyler yapabiliriz. Şimdi şuradan bir başlangıcımızı yapalım dostlar. Bu arada tuzaklı bir nokta da olabilir. Evet, Zeppelin'imiz ilerleyişi sağladı. Şurada bir öfkemizi atalım ve hemen Zeppelin'imizi patlatalım. Dış taraftaki noktayı temizledik. Buradan Cehennem Kulesi'ni de alacağız. Rakip kraliçeyi temizleyeceğiz. Cehennemi bu arada alamayabiliriz. Kraliçeyi aldıktan sonra ejderler dönecek mi? Onu görmek lazım. Üst taraftan kraliçemi atıyorum. Şuradan 1, 2, üst taraftan 2 süper barbar attıktan sonra şöyle bir şampiyon başlangıcımı da an itibariyle yaptım. Kraliçeyi iç kısma doğru sokabilmek adına süper duvar kırıcımı şurada kullandıktan sonra süper barbar desteğime devam ediyorum. Roket mızrak hala hazırda kraliyet şampiyonuyla devam ediyor. Kraliçenin ihtiyacı olursa ona da bir görünmezlik atarız derken attım, özellikle kullanıldı. Şimdi de şampiyona destek vermeye başladım arkadaşlar. Üst taraftan kraliçeye de destek veriyorum. Onun pozisyonu da güzel. Birazcık görünmezliği harcadık ettik ama ilerleyişimiz bence güzel duruyor. Evet, şampiyona görünmezlik atmaya devam ederken belediye binasından gelen hasarla birlikte maalesef Kaybettik. Şurada kraliçeye bir görünmezlik atıyorum. En azından monoliti alırsak bizim için birazcık faydalı olacaktır. Güzel. Şimdi şuradaki kraliçenin klonuna destek verdim. Ejder binicileri attım. Bakın kraliyet şampiyon yürüyüşünü mükemmel yapamadım farkındaysanız. Şimdiki skorumuz ne olacak? Bir de onu görelim. Bol bol görünmezlik büyümüz var. Baktığımızda Minyon Prens savunabilir. Şöyle bir koruyucu özelliği basarsak bizler için keyifli olur. Çünkü ağır savunma noktasına yavaştan gelmeyi başardık. Minyon Prens'e görünmezlik atıp belediye binasını almak için kendimize bir yol açabiliriz. Yan tarafta bu arada bir görünmezlik kullandım. Şöyle Minyon Prens'e kullandım. Bir de üst taraftaki belediye noktasında kullandım. Evet, şampiyona kullanamadık edemedik ama burada da biz alacağımız verimi aldık. Belediye binasında bu arada rahatlıkla temizliyoruz diyebiliriz. O ejder biniciler belediye binasını rahatlıkla alacaktır. Koruyucumuzun birazcık canı düşmüş durumda. Minyon Prensimiz çok güzel hasar veriyor. Arka taraftan temizlik askerlerini de atıyorum ki süreden patlama etme yaşamayalım arkadaşlar. Burada Minyon Prensimiz rakip krala odaklanmış konumda. Ejder binicilerimiz bol bol var. Sol taraftan birazcık minyon takviyesinde bulunduktan sonra net bir 3 yıldıza daha ulaştık. Yani kraliyet şampiyonundan mükemmel bir görünmezlik ve yürüyüş verimi alamadım ama ordunun gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Orduya yol açtığınızda ordu bitirim. Bir de ilk baştaki Zeppelin hamlesiyle rakip kahraman temizliyoruz ya, o da bizi çok rahatlatıyor. İki tane rakip kahramanı en azından temizlemiş olursanız kraliçe, kraliyet şampiyonu, minyon prens, bu üçünden bir tanesini o zaman rahat edersiniz. Şimdi süre konusunda belki bir patlama yaşayabiliriz. Klan kalesine doğru askerlerimiz gidiyor. Sopacıyı uyandırdık. Anam aslında oraya görünmezlik atabilirdik lan. Bakın şöyle bir görünmezlik attım sopacıya. Sırf klan kalesine vursunlar süreden patlamayalım diye. Baykuşu esir aldı. Minyonlarımız devam ediyor. Süreden patlayacağız mı bakalım, alt taraftaki toplayıcıyı alacağız. Eyvallah ama bir klan kalesi belki kalabilir. Minyon Prens bir tane vur lan şu klan kalesine. Anam havada kaldı lan. Anam havada kaldı lan. 99'da kaldık ya. Şu temizlik askerleri de biraz daha erkenden atabilirdim. Ya da o sopacıya bizim askerler vurmadan önce bir tane görünmezliğim vardı. Onu atmam lazımdı. Benim hatam arkadaşlar. Bana yazar. 99'da kaldık. Canımız sağ olsun. Son savaşımıza geçelim. Gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki tane öfke kulesi var. Bunlardan bir tane bölgeyi en azından temizlersek güzel olur ama püskürtücüleri öyle bir noktaya koymuş ki bizlere sıkıntı yaratmak istiyor belli arkadaşlar. Şimdi şu noktadan başlangıcımı yapıyorum. Direkt balonlarımı atıp daha sonrasında zeplinimi de şu alanda patlatacağım. Çünkü arka taraftan gönderdiğim balonlar da öfkenin içerisine girsin istedim. Ve bu doğrultuda sol taraftan kraliçe ile başlangıcımı yapıyorum. Merkez tarafa da kraliyetin roket mızrağını gönderdim. Bir teste çıktı. Şimdi buradan bir dev dev yakalayacağız. Alt tarafı birazcık temizleyelim. Kraliçe de Ilıktan ılıktan üst tarafa doğru ilerlesin. Klan Kalesi askerleri gelmeye başladı. Hemen şampiyonumuza bir görünmezlik desteği verelim arkadaşlar. Burada bir görünmezlik daha patlatıyorum ve şampiyonumuzun ilerleyişi devam etmektedir. Sol taraftaki kraliçeye de dikkat etmeye çalışıyorum. Klan Kalesi'nden gelen balon ve buz golemler onu yerle bir etmeye çalışıyor. Bir tane görünmezlik attıktan sonra şampiyon yürüyüşüne devam. Şampiyondan 10 numara 5 yıldız bir verim aldık abicim. Kaya saçarı da aldık. Ulan yan tarafa mı gittin kraliyet? Bize ters suya düşürdü bizi, görüyor musun? Şimdi X yayını alacağız. Daha bol bol görünmezliğimiz var. Şöyle şurayı da temizleyelim. Üst tarafa anam görünmezlikleri attım. Ejder binicileri atacaktım. Ya ejder binici diyorum abi. Minyon temizlik askeri atacaktım ya. Of of. Yani var ya. Neyse, diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey de yok. Üst taraftan şöyle minyonları temizlik askeri olarak göndereyim demiştim. Abi gittik iki tane görünmezliği attık. Abicim onları atmasak çok daha rahat olacaktık ama neyse, yine problem yok. Çok rahat bir şekilde ilerledik. Belediye binasının orada şöyle indirdikten sonra sol tarafta kraliçe özelliğini bastım. Minyon prens özelliğine daha abanmadım abicim. Sol taraftan bir süper duvar kırıcı atalım. Şöyle bir minyon prens özelliği çatapat. 3 yıldız geldi. Hata yapmış olmamıza rağmen 3 yıldızı aldık. Çok bitişik bir düzendi. Süreden de patlama gibi bir durumumuz olmadı. Aslında niye telaş ettik ki? Yani ben bu kadar kısa sürede fulleriz diye düşünmedim. Bir önceki savaşta yüzdeden süreden patlayınca o yüzden acele edeyim dedim. Acele edince de görünmezlikleri boşa atmış olduk. Sağlık olsun. Evet, yine bol bol askerimiz hayatta bir şekilde 3 yıldızı alıyoruz arkadaşlar. Yani orduyu ben beğendim. Sizin düşünceleriniz nedir? Sizler de lütfen yorumlarınızı yazın. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.